Sevgili seyirciler, yeni sezonda Galatasaray Futbol Takımı'nı Ali Sami Yen'de izlemek isteyen taraftarlarımız için kombine satışları başladı. Şimdi Ezgi Hanım'dan detayları rica edeceğiz. Bu sene nasıl uygulamalar var? Taraftarlarımızı bilgilendirmek için sizden detayları dinlemek istiyoruz.
2016-2017 futbol sezonuna bugün itibariyle başladık. 11'de satışlarımız internetten Pasa.com.tr üzerinden ve TT Arena Kombine Satış Ofisi'nden başladı. Yenileme döneminde mevcut kombine sahipleri üzerlerinde rezervasyonda gördükleri eski kombinelerini Pasa.com.tr'den ya da buradan gelerek yenileyebilecekler. Bu seneki Passolig yenileme işlemlerini, yenilemesini yapan kombine sahiplerine biz gerçekleştirmiş olacağız. Passolig yenileme işlemlerini gerçekleştirmeyecekler. Hafta sonu ve hafta içi biz burada satışa devam edeceğiz. Taraftarlarımızı hafta içi 9-5, hafta sonu 10 ile 5 arasında burada satış işlemleri için bekliyoruz. GS Store, Beyoğlu GS Store çalışma saatlerimiz de 10 ile 5 arasında devam edecek. GS Store'dan da işlemlerini gerçekleştirebilirler. Ya da çok kolay olarak online olarak Pasa.com.tr'den her zamanki gibi işlemlerini yapabilirler. Veya buraya gelerek bizlerle birlikte işlemlerini tamamlayabilirler.
Ben 83'ten beri zaten hemen hemen hiçbir maçı kaçırmıyorum. Yurt içi yurt dışı. Boynumuzun borcu yapmamız gerekiyor. Öğrendik, hemen tekrar yenilemek için geldik. Arkadaşlarımız zaten yeterince yardımcı oluyorlar. Biz var olan kombinemizi rutin gelip yeniliyoruz. İlk gün olduğu için de hiç kaçırmadan erken erken gelip yapalım dedik işlemimizi.